Merhaba sevgili izleyiciler. Yıl sonu değerlendirmelerinde ada sahilleriyle ikinci bölümdeyiz. Merhaba Alp Ulagay.
Merhaba.
Bugün Premier Lig'deyiz. Premier Lig'de neler yaşandı, neler oldu bu sezon? Ee, Liverpool beş yıl aradan sonra yeniden Premier Lig şampiyonu oldu.
Bu sefer seyircili oldular, değil mi?
Bu sefer seyircili oldular.
Ya o neymiş o Covid'li günler, seyircisiz futbol, her güne yayılan maçlar.
Evet, acayip acayip hakikaten.
Ya bir de biz hani İngiltere'de yaşadığımız için o dönemi.
Evet evet yani e, o zamanlar bir de işte şimdi mesela meşhur üç maçları yayınlanmıyor cumartesi günleri falan.
Ha.
O zamanlar her maçı yayınlıyorlardı. Herkes evinde seyretsin diye.
Her gün üç maç, bak dört maç.
E, şimdi tabii daha farklı oldu. Daha coşkulu kutladı Liverpool'lar. Ama sanki bu sene e, biraz rakiplerinin de fa- e, onlara ekstra katkısı oldu e, performanslarıyla, özellikle Arsenal ve City'nin.
Yani ciddi bir direnç görmediler sanki. Ben mesela Aralık'ta, Ocak'ta şunu düşünüyordum. otuz altıncı hafta galiba. Liverpool Arsenal maçı var. Orada belli olur bu iş. Oraya kadar kalır. Yani oraya kadar kalmadan Liverpool işi bitirdi. Yani Şubat, Mart'ta sinyali aldık zaten. Yani bu işi götürüyorlar.
Evet evet evet.
City devreden çıktı. Arsenal da sanki oraya kadar direnemeyecek diye.
Evet. E, Liverpool'da ne oldu? Bir kere şunu söyleyelim. Klopp'un hakkını Klopp'a verelim. E, eli yüzü düzgün, kimin nerede oynadığı belli bir kadro Slot'a geldi. Arne Slot'a geldi. O da tabii ki hani bazı hocalar biliyoruz ki öyle takımlarını da e, perişan edebiliyorlar kendi kişisel kaprisleriyle.
Hı hı.
E, bunu yapmadı Arne Slot. E, evet, oyun biçiminde bir takım değişiklikler yaptı. Daha fazla topa sahip olup biraz daha oyunu yavaşlattı ama diğer taraftan e, oyuncu kadrosunda bir değişiklik yapmadı. E, saha içinde genelde onun e, Klopp'un e, formatını kullandı. Diziliş anlamında da, sahadaki oyuncu grubu anlamında da. Ve e, önemli bir e, zafere ulaştı. Bunda tabii şunu söylemek lazım. Klopp döneminde alınan Szoboszlai, efendim e, Gravenberch, Endo gibi oyuncular artık Premier Lig'e daha alışmış oldular.
Gravenberch.
Gravenberch sezonun en iyi oyuncularından biri olarak e, sezona damgasını vurdu. Yani özellikle Henderson gittikten sonra orada ne olacak, ne bitecek çok böyle bir soru işaretleri vardı. E, bunu halletti. E, tabii ki son yıllardaki en önemli oyuncuları Mo Salah da bu sezon e, gücünü daha ekonomik kullandı ve takımın sıkıştığı anlarda imdada yetişen
Ya belki kariyerinin en verimli sezonu geçirmiş olabilir. Yani hem gol ama asist kralı oldu. En iyi sezon der miyiz Liverpool'daki sekiz sezonunda?
diyemeyiz.
Olmayabilir. İlk, ilk yıllarda müthiş sezonları var.
Evet. Tabii.
Yani uçtuğu sezonları var Salah'ın. Ama Premier Lig'de hem gol hem asist kralıysanız çok akıllı oynamışsınız demektir. İlginç. Ceza dışından golü yok mesela.
Evet.
Bütün vuruşlar cezanın içinden. Yani Liverpool tabii bu veri analizi devriminin futbola etkisiyle beraber verim, efficiency üzerine çalışıyor. Yani ceza dışından şutların gol olma olasılığının çok düşük olduğunu bununla uğraşanlar anlamış durumdalar. Salah da bilincinde.
Kimin vurduğuna bağlı. <laughs>
Evet.
Yani az sayıda oyuncu var zaten, bir avuç.
Tabii tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki şaka yapıyorum.
Salah'ın bütün golleri ceza alanı içinden. Asistleri de var belki ceza alanı dışından verdiği pas ama.
Doğru. Ortaları var. Güzel orta yapıyor.
Evet tabii.
<laughs> Her şeyi yaptığı gibi. Ee, ve yani Salah da o imdada yetişen oyuncu kısır kaldıkları maçlarda. Çünkü e, birazcık özellikle Şampiyonlar Ligi'nde hele Paris Saint-Germain önünde o Liverpool'un e, özellikle ön hücum tarafının fazlaca Salah'a muhtaç kalmasının sıkıntılarını yaşadılar. Ama Premier Lig'de bunu yaşa- yaşatmadılar e, kendilerine ve şampiyonluğa ulaştılar o sayede diyelim. Öyle söyleyelim.
Evet, yani diğer iki emektar da vurgulamak lazım da. Van Dijk'la Alisson'un da çok iyi sezonu.
Tabii tabii. Yani orada tabii ki
Van Dijk da çok iyiydi yani bu sezon. Yani Salah bu kadar bu kadar verimli olmasa belki sezon oyuncusu bile olabilirdi.
evet evet.
Ben e, Futbol Yazarları Derneği'nin e, oylamasında Salah'a verdim oyumu ama Van Dijk'ı düşünmedim değil yani bir an.
Hı. Evet.
E,
Bir şöyle söylemek gerekiyor. E, ama Liverpool'un böyle bir sezonda şampiyon olduktan sonra e, takımda çok ciddi bir değişim yapması gerekiyor herhalde. Yani seneye bu oyuncu grubuyla, tamamen bu oyuncu grubuyla e, yine bir şampiyonluk kazanması çok kolay olmaz.
zaten son altı yedi yıla damga vurmuş sağ beki gitti. Yani altı yaşından beri kulüpte olan oyuncu yirmi yıl sonra ayrıldı kulüpten zaten.
Gitti, evet. Evet.
Trent
Trent Alexander-Arnold gitti. Yerine hemen Frimpong'u, e, o da iyi son iki sezon çok ön plana çıkan Leverkusen formasıyla.
taktiği monte ettiler. Ve yani solda Robertson'ın çok, yani takımda belki en çok düşüş gösteren oyuncu. Andy Robertson yani.
Ama ya o da çok normal aslında. Yani e, sonuçta tabii işte onu diyorum.
Makine gibi oynadı kaç yıl tabii. Evet.
Yani yaşı da çok e, ilerledi.
Hı.
Bir de aslında şöyle düşünelim. Andy Robertson başladığında bu hani futboldaki o teknik bir de sonuçta Andy Robertson Liverpool altyapısından gelen bir oyuncu değil. E,
Ya küme düşen Hull'dan aldılar adamı yani.
tabii tabii. Yani e, o gelişimden önce belki de altyapı eğitimini alan e, futboldaki bilimsel gelişimi öyle bir oyuncu olduğunu düşün. Daha e- e- eski ekol bir oyuncu. Öyle söyleyelim.
Yani her yerden Celtic altyapısından gönderiyorlar. Hull'da küme düşmüş. Deniyor ki küme düşmüş takımın sol beki mi alınır? Derken iki bin on yedi herhalde onun da gidişi işte son yedi sekiz yıla damga vurdu yani. Makine gibi oynadı orada.
Tabii tabii tabii. Tabii ki. Yani orada çok doğru işler yaptı.
Yani beklerde herhalde bir değişiklik olacak. Herhalde forvet hattında Salah dışındaki mevkilerde değişiklik olması lazım.
Yani Darwin, Darwin Nunez'le bu iş pek olmuyor. Çok iyi niyetli hakikaten, çok çalışkan, e, fiziksel olarak çok e, hakikaten üstün bir oyuncu ama hani oyun zekası anlamında, e, vuruş temizliği anlamında e, yani daha önceki Firmino'yu mesela düşündüğümüzde Firmino belki e, elli tane gol atmıyordu ama hakikaten oyun zekası Firmino'nun hani meşhur basketbolda Sabonis tarzı pivotlar olur ya.
Pasör dokuz. Evet. Tabii.
Yani hani oyun zekası çok yüksek, oyun bilgisi çok yüksek. E, gol atmadığı maçın bile yıldızı olabilir. Şimdi bazı oyuncular vardır, gol atmadan da maçın yıldızı seçebilirsiniz.
Tabii çünkü skorerler kanat forvetlerde tabii.
Firmino öyle bir oyuncu.
Mane ile Salah'tı.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Onları tamamlayıcı unsur olarak neredeyse hani bir dokuz buçuk gibi belki oynuyordu orada Firmino.
Yani orada o tip bir oyuncuya ihtiyaç vardı. Onu uyguluyordu ama Darwin Núñez biraz daha farklı bir oyuncu. Sanki hani biraz daha bir alt kademenin oyuncusu.
E, Diaz da biraz düştü değil mi? Bek- beklenen yere çıkama, yani kötü değil ama Liverpool'un standardına göre.
Diaz da düştü, evet. Ya Diaz Nunez, tabii Diaz Nunez'den daha iyi başlangıç yaptı. Çünkü zaten Diaz geldiğinde hem Firmino hem Mane zaten vardı.
Hı hı.
Yani Diaz'ın üzerindeki baskı şimdiki gibi değildi.
Tabii.
Ee, orada tabii tabii alternatif olarak, çünkü zaten o zaman Klopp onları ön tarafta rotasyonla hepsini birlikte değerlendiriyordu zaten.
Kesmesi gereken oyuncular zaten çok iyi takımda. Tabii. Hı.
Ee, ama şimdi öyle olmadı. Onun için Diaz'ın devamlı iyi olması, devamlı e, iyi oynaması lazım. O da çok mümkün olmuyor.
Hı. Ama şu
Orayı biraz daha, yani Chiesa da doğru bir şey olmadı. Yani bu, bu sene Liverpool açısından e, hayal kırıklığı olan, yaratan isimlerden bir tanesiydi ama kariyerine bir şampiyonluk yazdı o da.
tabii altı maç mı oynadı ne? Tabii. Evet.
Yani.
Evet, şurayı bir açmak isterim. Ben yani son aylarda Liverpool, yani daha doğrusu veri analizi üzerine, futboldaki bu veri devrimi üzerine birkaç kitap okudum. Bunların ikisi de biraz Liverpool üzerineydi. Kitapların birinde yazarı da e, kaç yıl boyunca, herhalde on dokuz yıl boyunca Liverpool'un Research Director olarak görev yapmış Ian Graham'ın How to Win Premier League. Türkçe'ye çevrilmedi. Keşke çevrilse, birkaç kişiye önerdim ben. E, bir kitap daha var. E, yani şeyi çok güzel görüyorsunuz. Liverpool nasıl bu sistemi kuruyor? iki bin on ikiden itibaren uğraşıyorlar bu sistemi kurmak için. Yani veri departmanı, scouting departmanı ve teknik ekip olarak nasıl futbolcu alacaklar, nasıl oynayacaklar üzerine ve hatta daha doğrusu iki bin on beşte Klopp'un göreve gelmesi bile bu departmanların ortak çalışmasının sonucu. Yani biz hangi tip futbolu oynamak istiyoruz? Buna uygun antrenör kim? Klopp onun üzerine geliyor. Muhtemelen Arne Slot da zaten bu doğrultuda onun yerini almış bir antrenör. Yani şunu çok iyi görüyorum. Ee, Salah'lardan itibaren Salah, Robertson, Wijnaldum, Alisson, Van Dijk üç departman ve elbette bütçe el vermedikçe bir oyuncu transferi olmuyor. Yani araştırma departmanı, scouting departmanı ve teknik ekip üçü birden transferi ona vermek zorunda. Yani Klopp dese ki ben şu oyuncuyu çok istiyorum, diğer iki departmandan biri hayır derse alınmıyor.
Hı hı.
Ama Klopp'u şöyle övüyorlar. Alman kültürü, yani işbirliğine teşne bir kültürden geldiği için bu fikre çok sıcak bakmış. Yani öneri yapıyorlar. Biz şöyle çalışıyoruz. Tamam diyor. Yani dokuz yıl boyunca da böyle çalışmışlar. dokuz sezon boyunca. Onun işbirliği sayesinde Liverpool belki daha önce Liverpool'da oynayabilmesi düşünülmeyen, tahayyül edilmeyen oyuncular, işte Robertson gibi. Salah gibi belki Premier Lig'de başarısız olacağı düşünülen bir oyuncu. O talihsiz Chelsea deneyiminden ötürü çok başarılı oldular.
Daha önce Chelsea'de.
Muazzam işler yaptılar. Yani diğer rakiplerine göre, hele United'a falan göre daha az para harcayıp çok daha verimli oldu takım. Ee, işte son altı yedi yılda iki lig şampiyonluğu var. iki lig şampiyonluğu bir puanla kaçtı.
Evet.
üç Şampiyonlar Ligi finali var. Bir şampiyonluk var.
Ee, yani hele harcadıkları paraya göre çok iyi iş yaptılar.
Evet. Aslında şu an United'a göre harcadıkları paraya göre zannediyorum ki küme düşmeyen bütün takımlar e, İngiltere Ligi'nde daha iyi <laughs> performans gösteriyor harcadıkları parayla orantıladığında.
Felaket.
Değil mi? Yani Wolves dahil olmak üzere <laughs> West Ham falan bile yani harcanan paraya göre Manchester United'a göre daha başarılı.
Hadi orada yani daha küçük takımlarla meblağ zaten küçük. Hani büyükleri kendi aralarında kıyaslayarak söylüyorum ben tabii.
<laughs> Tabii yani her, her şekilde yani hani ne dersen de <laughs> kabul edebiliriz yani.
Evet tabii. Tabii. Tabii.
Ondan sonra hatta Türk takımlarının bile hani diyoruz ya e, şey ne derler, o paraya Avrupa'da daha başarılı olsunlar falan.
Hı.
Hani Manchester United onlara göre bile neredeyse başarısız yani şey açısından kazandığı paraya göre.
Onlar da kendi sistemini kurmuşlar. Çarçur mekanizması kurmuşlar.
<laughs> Çarçur mu?
Orada çarçur etme üzerine. <laughs> Öbürleri veri analizi kurarken
Evet. Tabii e, Liverpool'da bunlar olurken e, bu sezonki şampiyonluktaki rakipleri Arsenal'de onlara biraz yardım etti gibi yani.
müzmin ikinci.
Müzmin ikincilik bu kötü bir şey.
Hı hı.
Yani City'nin ardından devamlı gelen ikincilikler daha anlaşılabilirdi. Çünkü City'nin e, gaza bastığı zaman üst üste on beş maç kazanabilme süper özelliği vardı.
Kaç kere yaptılar? on sekizler var, on beşler, on üçler var tabii.
Tabii tabii Liverpool'a da yaptılar. Liverpool'a da yaptılar, Arsenal'e de yaptılar. Bu daha anlaşılır bir şeydi ama bu sezon e, Arsenal'in de oyunu tıkandı sanki.
Öyle gözüküyor. Yani Arteta iki bin on dokuzdan bu yana iyi getirdi aslında. O da bir kendi iyi sistemini kurdu. Ama sanki bu sezon gözüken hani bir bitirici sorunu var, bitiricilik sorunu var deniyor Arsenal'da. Bitiriciliğin dışında bir pozisyon yaratma sıkıntısı var gibi.
Evet evet.
Yani o biraz duran topların üzerine fazla eğildiler. Tamam, o oyunun bir sıkıştığı belli anlarda çare, çare olacaktır.
B formülü olarak süperdi yani.
Bir sürü maçı öyle çözdüler. Ama akan oyunda bir genel sıkıntısı var. Yani bitiricinin dışında, o bitirici de olsa orada yaratılan pozisyon sayısında bir sıkıntı var. Yani Arsenal'ın bir oyun akışında akan oyuna bir değişiklik getirmesi lazım. Bu, bilmiyorum bunu oraya dokuz numaraya alınacak bir forvet mi çözer? E, orta sahada bir değişiklik mi çözer? E, ama yani o e, evet yani ikincilik yetmiş beş seksen puan daha fazla puan alsa da oraya sıkışmış durumda Arsenal.
Hepsi sanki. Hani e, hepsi şıkkı. Evet evet. Yani o biraz sıkıntı verici. Yoksa dediğin gibi e, özellikle son üç sezondur e, ilk aldığı Arsenal'in çok üzerinde bir Arsenal gördüğümüz kesin. Arsenal çünkü krizdeydi o geldiğinde. Yani Wenger gitmişti, e, Emery ile olmamıştı, ciddi anlamda soru işaretleri vardı.
Avrupa'ya gidemiyorlardı. Şampiyonlar Ligi'ni bıraktım. Tabii.
Oradan geldikleri nokta öyle ama yani sanki bir anda şöyle oldu. E, hani faul kazanalım, korner kazanalım, gol atalım gibi bir e, ma- mantaliteye büründü oyun.
Ya atlet de takım bu arada. Hatırlarsan konuşmuştuk mesela Şampiyonlar Ligi'ndeki Paris Saint-Germain eşleşmesi, ben şöyle düşündüm. Avrupa'nın en atletik iki takımı oynuyor diye. Ama Paris'in oyunu başka türlü akıyor yani.
Evet tabii şunu da söyleyelim hani e, orada da e, orada da Saka'nın sakatlığı çok vurdu. Yani Arsenal'i belki e, bu e, kısırlığında onun da payı var.
Hı hı. Doğru.
Saka çok uzun süre forma giyemedi sakatlığı nedeniyle. Bunun da hakkını verelim yani. Hani her şeyi.
Evet, orada kanat, kanat forvetler skorer çünkü tabii Arsenal'da da biraz Premier Lig'de öyle bir ağırlık oldu.
Evet. Evet, onların da bu sene transfer dönemini iyi geçirmesi gerekiyor. Yapacakları bir hata bile onları çok zorlar gelecek sezon adına. E, City'nin e, bu sezon yaşadıkları, Pep Guardiola'nın bunalımı e, derken e, onlar adına bir geçiş sezonuna dönüştü. Artı o ceza gelmedi bir türlü. yüz, yüz küsür e, bilmiyoruz.
Nerede ceza nerede?
Gelecek sene gelecek mi?
Cezayı bekliyoruz.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Ceza geldiği zaman buna itiraz da var. Acaba bir pazarlık mı dönüyor arkada? Yani pazarlık şöyle. E, o şampiyonluklar falan geri alınmayacak, belli bir transfer cezası belki öyle olacak.
Yasağı verin. İdare edin. Hı.
Bir de itiraz etmeyecekler. Yani hani çünkü verilecek cezayı bir de itiraz süreci var. Yani öyle ceza da hemen uygulanmıyor.
Ölme şey mi ölme? iki bin otuz ikide falan
Tabii yani belki de öyle bir pazarlık var e, perde arkasında bizim bilmediğimiz. E, ama Pep'le de şeyi yenilediler. E, kontratı yenilediler.
sözleşme uzattılar, evet.
Sözleşmeyi uzattılar. E, ilginç olacak. De Bruyne'den sonra, işte İlkay'dan sonra hani çok alıştığı Bernardo Silva'lar falan düşündüğümüzde hani artık bu takımın e, simgesi olmuş oyuncular yavaş yavaş e, rakım esasını terk ediyorlar, öyle söyleyeyim yani.
Evet, evet ya işte bir parça geç kalınmış. O genelde Pep de Alex Ferguson da böyleydi mesela. Sağ dışında vefa gösterir ama sahaya geldiğinde tak diye yollar oyuncuları mesela gözde oyuncularını onlardan
Abi Roy Keane yol, Roy Keane hala nefret ediyor.
Roy Keane, Stam o doksan altıda biliyorsun üç dört tecrübeli oyuncuyu yolladı Beckham'ı oynatmak için hepsini yapar.
Hala evet evet.
Burada Pep geç kaldı bir şekilde. Yani De Bruyne'ne mesela De Bruyne bu seviye için miadını doldurmuş belli ki. Bu sezon o seviyede değil. Başka lige gitse, başka takıma gitse çok başka oynayabilir. Değil. İlkay mesela sonradan eklediler son anda değil. Yani Bernardo her sene gitmek ister. O da belki motive değil yeterince. E, savunmada da bir şey oldu tabii. Orada da bir sarsılma oldu. Rodri de yok.
Evet, sakatlandı.
Haaland da sakatlandı falan derken e, takım dağıldı yani.
Yani belki şimdi pişman olmuştur. Palmer'ı göndermeseydim keşke diye. Yani çünkü şu anda e, onun varlığı mesela çok önemli bir şey. Phil Foden da mesela çok düştü. Bu sene çok ondan yeterince faydalanamadı.
Tabii, tabii.
Geçen yıl Phil Foden
Palmer'ı bir hücum ağırlıklı sekize çevirirdi çünkü Pep yapabilirdi onu yani.
birçok şeye çevirebilirdi yani. <laughs> Sağ bek bile oynaya olabilirdi yani bir yerden sonra Palmer. E, onun elinde. Onların da bu sene ilginç olacak. Marmoush'u devre arası alarak e, ligi ısındırdılar.
Hı hı.
E, hatta sezonun gollerinden birinde e, attı.
Şu şu kupa finalinde de penaltı yataydı.
Evet.
<laughs>
Tabii kupa finali de kaybettiler. Onlar adına evet.
Bir kupa olacaktı bu sene yani.
E, çok zor olur.
Pep'in boş geçtiği sene de herhalde kariyerinde pek yoktur.
Evet, evet.
Yani on altı senelik sezonluk A takım kariyeri var. on üç şampiyonluk var zaten.
İnanılmaz bir oran.
E, Newcastle sonuçta kendini Şampiyonlar Ligi'ne attı.
Kupa kazandılar ya.
Kupa kazandılar, lig kupasını.
Kupa kazandılar. Yani İngiltere'de bunun nasıl büyük bir olay olduğunu anlatamam size. Newcastle çünkü böyle biraz Trabzon gibi bir yer yani. Bir şehir çok büyük değil. Bir takım var orada ve herkes, şehirdeki herkes o takımın hastası. Ama ülke içinde yetmiş yıldır kupa alamıyorlar.
Evet ya burada acayip mesela bunun ne kadar hasta olduklarını anlatmanın e, simgesi Alan Shearer. Alan Shearer e, Newcastle altyapısı seçmelerini kazanamayınca başka takıma gidiyor. Southampton'da e, kuzeyden güneye iniyor.
Ülkenin güneyine gidiyor.
Evet, Southampton'da e, başarılı olup milli takıma çıkıyor.
Bambaşka bir yere, evet.
Blackburn'e transfer oluyor. Blackburn'e Premier Lig şampiyonu oluyor ve sonrasında beklediği, hayal ettiği şey geliyor. Newcastle'a transfer oluyor. Ama Newcastle her sene şampiyonluğa oynayan, her sene her ne kadar onun döneminde üç dört kere Şampiyonlar Ligi'ne gittiler bir şekilde.
O dönem iyiydi. Evet, evet tabii.
Ama şampiyon olamıyor yani, anlatabildim mi? Ve o sırada başta Manchester United olmak üzere çok büyük teklifler alıyor.
Tabii.
Avrupa'dan da alıyor, İngiltere içinden de alıyor. Ama o kadar büyük bir Newcastle United taraftarı ki gitmiyor. Yani çok çok acayip bir şey bu. Gerçekten. Yani bu hani günümüz futbolunda çok anlaşılabilir bir şey değil ama çok iyi, yani çok hani Totti bunun be, belki karşılığı, ona onunla eş değer diyebileceğimiz şey Francesco Totti'nin Roma'dan ayrılmamış olması.
Evet. Şehirdeki futbol şeyi de öyle. Yani ancak Trabzon'da görürsünüz Türkiye'de. Hani dört yaşındaki çocuktan seksen dörtlük babaanneye kadar herkesin bir takıma bağlı olduğu futbol konuştu.
Tabii tabii. Ve de e, tabii son iki yıldır orada bir Suudi Arabistan e, sermayesinin gelişi Newcastle'ın Eddie Howe yönetiminde daha farklı bir noktaya gelmesi. Ama bunu da çok çarçur ederek yapmadılar. Burada güzel olan yani, hani böyle çok büyük, tarihin en büyük yıldızlarını büyük paralar verip almak yerine daha
Evet, yani Chelsea'nin ve City'nin petrodolarla ilk dönem yaptığı gibi yapmadı. Bir de şimdi tabii şey var, engel var.
yapmadı.
Mali disiplin kuralları falan var. Bunu yapamıyorsunuz eskisi gibi.
Ama e, yani mesela Isak bir anda bir herkesin istediği, Arsenal'in, United, herkesin istediği bir oyuncu haline geldi.
Tamam. Daha böyle ekleyerek istikrarlı bir döneme açtılar.
Doğru, doğru, doğru. E, ondan sonra ve işte Hall çıktı, efendim e, şey ne derler, e, Guimares, Bruno Guimares hani Premier Lig'in en üst seviye artık orta saha oyuncularından biri.
Tabii.
Hani tipine bakıp kazma diyeceğiniz Joelinton
Jonathan'la Guimarães takımın şeyi oldu yani.
ya bir anda e, mü- müthiş bir performans ortaya koyuyor.
Tabii. Memnunlardır. Hem kupa hem Şampiyonlar Ligi var.
E, işte efendim e, Jacob Murphy'si falan filan hakikaten e, çok çok iyi bir takım haline geldiler.
Tabii. Ya o tepe gruptan tabii memnun olmayan en mutsuz takım herhalde Forest olması lazım. Ya aylarca üçüncülerdi.
Evet, yani sonuna kadar getir.
Sonra Konferans Ligi, Şampiyonlar Ligi giderken
Evet evet sonra e, konferans ligine kaldılar. Ama hala orada çok büyük bir hayal kırıklığı yok. Yani oradaki gördüğüm kadarıyla e, her şeye rağmen gösterilen performanstan herkes çok memnun.
hı hı.
Çünkü o takımın normalde o kadro ve yani herkesin düşüncesi hani düşme adaylarından biriyken e, uzun süre Şampiyonlar Ligi, yani bir, güzel bir rüya yaşattı aslında Nuno Santo Espirito. E,
Evet yani tabii Forest eskiden sempatik gelen bir takım ama o kadar antipatik bir kulüp sahibi var ki ben o yüzden fazla üzülemiyorum maalesef.
evet.
Yani
Orada da hakikaten bir de şöyle bir şey var.
Marinakis gibi adam ben görmek istemiyorum futbolun içinde.
Evet. Ama Nuno da çok ilginç bir adam. Çünkü o tip futbol oynatan, yani böyle defans topun arkasında genelde daha antipatik koçlar olur.
Hı hı.
Yani genelde böyle laf sokar, bilmem. Bu kadar düzgün, bu kadar
Biz İngiltere'de kaç yıldır adamı biliyoruz tabii. İlk geldiğimiz seneden itibaren burada çalışıyor değil mi?
öyle.
Ya da ikinci sene.
Evet. Ya bir kere çok kaliteli bir karakter, çok kaliteli bir insan. O Down sendromlu çocuklarla yaptığı şey var. Yani öyle yalandan değil. Yani çünkü burada sonuçta e, kulüpler yapmak zorundalar.
Hı hı hı.
E, bu şey iç içe olma falan.
Top, toplumla iç içe olacakları işler evet tabii.
Ama orada siz şeyi zoraki mi samimi mi anlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Orada o çocuklarla olan o sohbeti benim e, hani onunla ilgili fikrimi pekiştirdi. Olumlu olan fikrimi.
E, hangi maç işte son haftalarda Marinakis sahaya indi böyle şikayet eder gibi gözüktü. Ondan sonra bile yayıncıya verdiği röportajda işi çok iyi toparladı yani. Sert konuşmadı, yumuşak.
Evet, evet. Ha bir de tabii şöyle bir şey var. Hani o da Portekiz'den geldiği için hani o tip başkan tipine <laughs> çok uzak değil.
<laughs> Evet.
Yani onu bazen insanlar unutuyor.
Böyle
Diyorlar ki istifa etmesi lazımdı bilmem ne.
hı hı.
Abi adam Portekizli yani.
Güney Avrupa, Orta Doğu falan buralar belli ya.
Tabii yani Yunanistan'dan oralardan buralardan gelen bir adamın zaten bu adamlar biliyorlar yani hani orada o sinirle onun bir şeyler söyleyip olabileceği.
Yunanistan tabii. Şerbetli.
Olan Gary Neville oldu biliyorsun. O olayı eleştirdi diye akreditasyon vermediler.
Akreditasyon.
Ee, ama sonuçta Nottingham Forest bence her şeye rağmen kazananlardan biri. E, Chelsea, hani geçen Avrupa maçın programında da konuştuk. Hani o e, kötü bir sonuç değil bence o kadro yapısıyla.
Tabii onlar da bir kupa Şampiyonlar Ligi kalifikasyonu. Fena, yani şampiyon olacakları bir, bir şey yok zaten.
Evet. Biraz ben Aston Villa'ya üzüldüm. Yani Aston Villa'nın biraz geç toparladı.
Hı hı.
Yani o Şampiyonlar Ligi'nde iyi gitmeleri onları aynı Newcastle'ın da yaşadığı bir şeydi.
Tabii. Hı hı. Evet.
Ee, çok zorladı.
Evet. Orada bir bütçe problemi var. Yani John Duran'ı da sattılar ya devre arası zaten.
Evet evet. Yani orada daha geniş bir kadroyla aslında Ocak'tan sonra aldıkları oyuncuların hepsi bir işe yaradı. Malen falan filan hepsi bir e, hepsi bir, bir şekilde e, son haftaya en azından taşıdılar.
Evet, evet doğru. Rash, Rashford falan. Evet. Evet.
Aslında şöyle diyeyim, yani son hafta bir hakem faciası olmasa her şey çok farklı olabilir.
Hmm, evet.
Yani gerçekten hani e, çok büyük bir hatalar zinciri, o düdüğün erken çalınması bilmem ne falan. Hani başka bir ülkede olsa olay başka yere giderdi. İngiltere'de olduğu için maçta delirdi ama maçtan sonra çok sakin bir açıklama yaptı e, Unai Emery mesela. Onda yani onlara üzüldüm mesela. Hak, hak ediyorlardı yani, öyle söyleyelim.
Ha, evet doğru.
E, alt grupta da bizim mahallenin takımı hiç fena değildi. Brentford.
E zaten mesela bir takım Köklü büyük takımları rahatsız eden üç takım var. Bournemouth, Brighton, Brentford. Yani.
üç B'ler, evet evet.
Evet, yani bunlar çünkü böyle çok eski başarılı olan takımlar hiç, hatta hiç başarısı olmayan takımlar neredeyse.
Evet, Brentford kırklı yıllardan sonra yıllar sonra e, lige çıktı yani.
Tabii.
Ondan sonra e, Iraola, işte Thomas Frank, e, efendim e, ve Andre e, şey Hürzeler, üç tane genç, e, yani Frank çok genç değil ama hani genel o da çok genç.
O Bournemouth'ta iş yapıyor tabii. Hurtzeler'de, Brighton'da tabii. Hurzeler de çok genç bu sefer. <laughs>
E, hakikaten taş gibi takımlar çıkardılar ortaya ve seyretmesi de güzel, eğlenceli takımlar çıkardılar.
Evet, eğlenceli takımlar bir de.
Bence
Brentford galiba maçlarında en çok kullanan takım bile olabilir yani. Hı.
evet, yani lige lige renk kattılar. Hani bunun sonu Avrupa ile bitseydi aslında güzel olabilirdi.
Yani şey daha kötü gözüküyor onların e, verimi yüzünden. Everton, Manchester United, Tottenham falan yani. Onlar daha da kötü gözüküyorlar ligde.
Evet, on, on, onlardan bahsetmeyecek kadar kötüydüler yani, öyle söyleyelim. Everton'ı da Moyes toparladı. Yani aslında o alt gruptan, alt grup çok kötü olduğu için hala bir şansları vardı ve o geldi kurtardı.
Hı hı.
Aslında West Ham da çok başarısız bir sezon geçirdi mesela.
Tabii.
E, Fulham ortada kaldı.
İyi de oynadı.
Bir, bir dönem çok iyiydi. Avrupa'ya gidecek dendi. İşte onlar da biraz şeyler, yani Marco Silva'nın oyun tarzı e, nasıl diyelim, çok defansif biraz kalıyor.
Hı.
Ve zaman zaman da kazanmaları gereken maçları kazanamadılar. Çok e, basit puanlar kaybettiler ya, öyle söyleyelim.
Ama ligin yani benim gördüğüm e, böyle on beş takımın on iki falan diyelim seviyesi çok iyi gerçekten. Yani United küme düşen üç takımı ayırıyorum.
Evet evet.
United'la Tottenham çok kötüydü. İşte bir de West Ham belki. Yani genel Premier Lig seviyesi çok yukarı çıkmış durumda.
Evet, Palace da mesela çok kötü başladı sezona ama sonrayı çok sonrasında çok iyi toparladı.
Tabii.
Yani ondan sonra kupayı da aldılar.
Gla tabii Glasner takımı toparladı, kupa aldı.
Evet, yani ben bir ara korktum yine son on haftada bizim Roy amcayı mı getirecekler takımı kurtarsın diye ama gerek kalmadı. Yani Glasner ilk o paniği atlattı. Panik yapmadan atlattı ya da öyle diyeyim krizi. Ondan sonra zaten Eze'nin artık milli takım için oynaması lazım dedirten performansı da buna eklendi ve kupayı da aldılar.
Bu Premier Lig'in belki kendisini değil aşağıyı ilgilendiren bir mevzu. Aşağıdan çıkanlar iki sezondur düşüyor.
Evet.
Yani Championship'ten çıkan üç takım kalamıyorlar.
Ve de çok kolay düşüyorlar.
Üst üste iki sezon oldu. Bu, bu Premier Lig'den ilk defa oldu herhalde. Premier Lig öncesi birinci Lig tarihinde var mıdır?
Zannetmiyorum.
Bilmiyorum tabii. Yüz bilmem kaç yıla bakmak lazım.
Ve de şöyle bir şey var. Çok kolay oldu. Yani hani belli bir noktadan sonra hani Wolves bir ara üç üste üç maç falan kazandı.
Tabii.
Vitor Pereira geldikten sonra bitti ondan sonra da.
Tabii. Tabii.
Bitti.
Tabii. Aşağıdan gelenler hiç direnç gösteremedi iki sezondur.
Evet, bakalım bu sene, evet.
Yani özellikle Leicester hani kadrosu daha iyi, biraz daha zengin bir takım.
İlk başta çok direnenlerden biri oydu.
Ha,
Onlar da ama ondan sonra da o Van Nistelrooy geldikten sonra bir seri sekiz yenilgi mi aldılar üst üste?
felaket tabii. on iki maçın on birini kaybettiler.
Üst üste.
Yani bir galibiyetleri var.
Evet, fe, fe, feci bir e, şeyle orada da onlar da artık.
Hadi Ipswich zaten küçük takım. O biraz sürprizdi. Southampton da berbat yönetildi.
Evet.
Şimdi mesela
Ki Southampton çok iyi yönet çok iyi bir grup tarafından Ee, evet evet.
Büyük karmaşa var içeride. Yani Türkiye'de Göztepe tutanlara söyleyelim. O organizasyon içinde büyük karışıklık var.
Evet evet.
Göztepe'ye de sirayet edebilir bu maalesef.
Evet. Aslında o karışıklık çıkmasından önce o e, Rasmus Ankersen Brentford'u yaratan adam, öyle söyleyelim, sportif direktör olarak, profesyonel olarak.
Örnek yok. Tabii, evet. Hı-hı.
E, orada evet bir karışıklık var. Southampton'da o arada gümledi.
Evet, şimdi yani aşağıdan bir büyük takım Leeds geliyor. Burnley var. Sunderland. O da köklü bir takım. Hani Leeds belki direnç gösterebilir ama emin olamıyorum. Yine geldikleri gibi giderler mi diye.
Evet, bakalım. Yani orada tabii şey önemli. E, Wolves mesela Cunha'yı kaybetti. Wolves gücünü kaybederse onlar sınırdaydılar zaten.
Hı hı. Tabii. Tabii.
O onların şeyini göreceğiz.
Şimdi Everton'da yeni statla beraber en az altmış yetmiş milyon euro poundluk yeni bütçeye kavuşacak.
Tabii tabii tabii.
Onlarda da bir sıçrama olur.
E, şimdi o David Moyes da kalır. O çünkü David Moyes'u beğenelim ya da beğenmeyelim.
Hı hı.
Belli bir standardı var adamın. Yani hani belli bir standart futbolu oynatıyor. Ee, hiçbir zamanda öyle şeyde bırakmıyor yani.
Evet.
Sıkıntıda bırakmıyor takımı. West Ham'a konferans ligi kazandırdı. Yani hani kaç hocayla bunu gerçekleştirebilirlerdi bilmiyorum.
Güzel.
Güzel.
Peki kupa kazananları tebrik ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi'ne gidenleri de güzel bir Premier Lig sezonunu geride bıraktık.
Alpulaga'ya teşekkür ettikten sonra bu videoyu izledikten sonra beğenmenizi rica ediyorum. Yorum yapmanızı rica ediyorum ve hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Hepinize hoşça kalın.
Mert Aydın Spor T V'ye abone oluyorsunuz. Hoşça kalın.